Bodrum'un Gümbet mahallesinde bir kişi denizde boğularak hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre yirmi beş yaşlarında olduğu öğrenilen kişi Gümbet Dolgu Alanı Belediye Çay Bahçesi'nin önündeki sahilde denize girdi. Kimliği belirlenemeyen kişi denize girdikten kısa bir süre sonra boğuldu. Gencin suyun yüzeyinde cansız halde yattığını gören vatandaşlar olaya müdahale etti. Vatandaşlarca denizden sahile çıkartılan kişi için yüz on iki sağlık ekiplerinden yardım istendi. Kısa sürede bölgeye gelen ekipler boğulan kişiye suni teneffüs ve kalp masajı yaptı. Yaklaşık on beş dakika kalp masajı yapılan kişi Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede de kalp masajına devam edildi. Ancak kişi tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Olayı gören Hüseyin Dönmez isimli kişi arkadaşıyla birlikte denize gittiğini ifade ederek, gördüğüm şeye yaklaştığımda bir kişinin hareketsiz durduğunu gördüm. Daha sonra bu kişiyi karaya çıkardım dedi.
Nasıl gördünüz? Siz sahilde miydiniz?
Evet evet ben yüzüyordum zaten. Benim bu kayınçım oluyor. Bu görüyor. Ben denizin içindeydim. Haber etti bana. Böyle böyle adam boğuluyor diye.
Polis ekipleri olay yerine giderek çevrede inceleme yaptı ve görgü tanıklarının ifadesine başvurdu. Kimliği henüz tespit edilemeyen kişinin Van nüfusuna kayıtlı ve yirmi beş yaşlarında olduğu alınan ilk bilgiler arasında. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturmalarını sürdürüyor.